Oynayacağız Uğur'la. Uğur nerede acaba şu an? Heh. Chatten bir şey yazacağım. Bit. Videoyu başlat. Başlat. Videoyu başlat. Videoyu başlat dedim. Ha, almış. Ya beni niye anladı bu? Bin bin bin. Aa! Hip bip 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 bip. Bileceğim bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika, şu an binemedim la. Ben tutmuyorum la. Ben tutmuyorum. Hop şöyle. Tamam hadi. Hadi ya binsene. Arkadaşlar şu an biliyorum. Git. Git hadi. Arkadaşlar gidiyoruz şu an. Sür diyeceğim. Sür. Meşas. Me. Lan bu ne ya? Kafam, e, benim kafam kaldı. İyi, gidiyoruz. Sür. Deboli. Deboli çıkıyorum sürekli. Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelecek. Ne videosu diyorsanız o da Roblox Savaş Tycoon çekeceğiz. Uğur'la birlikte bugün. Bu, o ve ondan sonra bugün bitecek. Daha bugün video gelmeyecek yani. Altta bir tane gemi var. Bakayım o Japon gemisi mi? Amerika gemisiymiş. Mesaj attım. E ne bak ne vurdum? Attım. Mesaj attım. Lan! Anam öldü. Öldü. Ben neyse arkadaşlar. Limana gideyim hemen. Ben gemiyle saldıracağım maalesef ki. Bunu mu beklesem ya da Uğur, Uğur mu acaba bir bakayım. De kapat diyeyim. Uğur muydu? Yok, Uğur değil. Ee, ben şey arkadaşlar ben en iyisi gemiyle gideyim. Uğur mu lan? Bu ne gelen Uğur sanıyorum. Karakterler de aynı ya. Yok. Ağır kruz, kruvazörle gideceğim. Arkadaşlar öldüm. Öyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
Sessiz olup gidiyoruz. Lan! Lan saldırıyorlar. De. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Lan! Amerika'ya saldırıyorlar. Lan Amerika'ya sal... Hadi lan gelin lan siz. Neredesiniz lan, gelin lan. Adam mı oluyorsunuz oğlum, gelin lan. Gelin lan. Gelin oğlum hadi gelin. Japonya gelin lan. Ben ne acaba lan? Şurada ben beni. Salaklar. Önüm, önüm, bak önüm, önümüzde var. Japonya hemen önümüzdesin. Çok yakınsın bize. Birisi geliyor mu ya? Gelmiyor mu ya? Ben bir tek gideceğim. Her neyse arkadaşlar gidiyoruz. Aa, dur dur dur. Dur şu park edeyim de gemiyi. Birisi falan gelir diye bırakacağım. Gemiyi birazdan kalktıracağım. Bu nerede la? Uğur mu oğlum o? Uğur'u bekleyeceğim arkadaşlar maalesef ki. Ee, bakayım attı mı? Hazır internetim gidiyor. İnternet ondan dolayı. Evet babuş.
Başlayak artık.
Daha en son benim bir mesaj atmıştım ama şu an görmedim. Gemiyi başlatayım bence arkadaşlar. Bence ne diyorsunuz? Gideyim ya. Bence en iyisi artık bir gideyim arkadaşlar. Değil mi? Japonya'yı öldürmeye gidiyorum. Zaten öldüm. Kimse de yok arkadaşlar. Şöyle bakalım gidiyorum. Japon Amerika gemisi. Ha. Aa, bu Uğur mu lan? Bu Uğur olabilir arkadaşlar. Bu Uğur mu? Allah çarpıyorduk ona. Ölmüş mü? Bakayım içinde kim var acaba? Çok merak ediyorum. Bu Uğur mu lan? Gitmiş. Nereye gitti lan bu? Dur şunu be bekleyeyim en iyisi de. Böyle tek başıma gidemem. Arkadaşlar. Uğur sonunda attı. İki tane attı.
Tadım.
Ben çoktan başlamıştım. Başlamış olabilir mi? Bu arada öldüm. Ben şu an gemiyle gidiyorum.
Geldim annem, anneannem aramıştı.
Ben çoktan başlamıştım. Başlamış olabilir mi? Bu arada öldüm.
Arkadaşım.
Ben şu an gemiyle gidiyorum. Arkadaşım şu an gemiyle gidiyor. Silah buldum bir de. Savaş Tarkın videosu da gelecek. Oyunda birazcık geçeceğim. Arkadaşımla beraber arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu mu Uğur? Uğur mu lan? Uğur bu mu lan? Bu mu Uğur? Herhalde değil ya. Tamam hadi dur sürekli. Dur sürekli. Sürüyorum. Kanki. Arkadaşlar birisi geldi şu an yanıma. Şu an şu, şurada hemencik Japonya'nın mekanı var. Oo, Japonya'nın işi şu an. Arkadaşlar şu an Japonya'ya yaklaşıyoruz. Ee, arkadaşlar şu an Japonya'ya yaklaşıyoruz. Hemencik şöyle gidiyoruz. <laughs> Ne bu? Ben çoktan başlamıştım. Arkadaşlar şu an Japonya'ya yaklaşıyoruz. Japonya'nın işi bitti. Neyi durdum la ben? Birisi mi vuruyor lan? Oo vallahi bir daha birisi vuruyor. Hop şöyle yana kaydırırım. Hop. Allah çocuk düşecek. Çocuk düştü. Çocuk düştü. Çocuk düştü. Çocuk gidiyor. Lan Japonya öldürüyor beni. Lan bölge şurada ya ya. Şu tüküreyim öyle gemi battı. Gemi battı. Gemi.
Çünkü üstümüze yükler.
Uğur bekle beraber gidelim. Attım arkadaşlar şu an ses mesaj.
Uğur bekle beraber gidelim.
Tamam lan.
Uğur bekle beraber gidelim.
Ben şu an Japonya'ya doğru gidiyorum. Beni bekle beraber gidelim. Ben şimdi öleceğim. Ne öleceksin? Ben akşam ben öleceğim. Uğur'u alacağım da şimdi.
Son uçak gemisine gittim.
He tamam o zaman. Ben şu an gemiyle gidiyorum da canım çok az. Ee, biz Amerika kaybediyor. Arkadaşlar ya kaybediyoruz. Of. Japonya hiç kimse vuramazmış ki. Ya gemiye vuruyorlar, çakalara bak ya. Lan ya öldük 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 abi. Ama battık. Battım battım battım.
Son uçak gemisine gittim.
Aa, kaybettik. Arkadaşlar kaybettik. Bir tur daha atarım. İsterseniz.
Bence bir tur daha atalım mı bilmiyorum. Lan ne oluyor lan? Oo, Japonya'da kaybettim çocuğa. Bana ne? Koş koş koş. Koş koş.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Takipçilerimiz var ve yaşandı.
Oymuyor ya. Ne la?
Üzere tekrar karşınızdayız.
Liman.
Bizden az evvel yaşananları arkadaşlar.
O limana geldim. Neredesin? Beraber gidelim.
E, tabii önemli bir heyecan yaşandı T R T Spor ekranında. E, Challenger e, Cup'ta e, rakibimiz belli oldu. Ev sahibi Katar kolay diyebileceğimiz, nispeten daha kolay bir mücadele sundular.
Geldim. Neredesin? Beraber gidelim. Lan adamlar ne olup gitti lan öyle?
Adını finale yazmayı başardı ve rakibimiz oldu.
U nerede la?
E, biz nispeten daha zor bir mücadele, daha zor bir yarışma heyecanı atlattık.
Arkadaşlar U nerede? O yine bir yere gitmiş.
E, ve sonuç olarak Ukrayna'yı mağlup ettik.
Nereye gitti bu ya?
üç ikilik skorla tarih yazmak için çok az bir süre kaldı.
Tamam.
Yarın saat on dokuzda final mücadelesi yine bu ekranda olacak. Dilerseniz önce haberimizi diyelim. Yani Leyla Ukrayna geride bıraktı.
Ha bu. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz Uğur'u ne yapacak?
Yarın Ukrayna'yı nasıl mağlup etti?
Şimdi bir şey çıkartacak.
Ardından röportajları ile
Uğur seninkiyle gidek.
Ev sahipliği yaptı. iki bin yirmi üç Challenger Kupası'nda yarı final heyecanı yaşandı. Sayısı geliyor. A Milli Erkek Voleybol takımımız finalinde mağlup ettiği Ukrayna ile bu kez Challenger Kupası finali için kozlarını paylaştı.
Gidip gidelim hadi. Haydi gidelim. Hop bu da gidip gidelim. Arkadaşlar şu an buna bindim. Şimdi Uğur sürecek.
Maça iyi blok ve üst üste sayılarla başlayan A milli öne girdi.
Şu an buna bindim. Şimdi Uğur sürecek. Arkadaşlar Uğur sürüyor.
Çabuk toparlanan Ukrayna skoru sekiz sekize getirdi.
Şu an Uğur burada sen de video çekiyor şu an değil mi?
Ardından arka arkaya yirmi beş on sekiz kazandı.
Soruyorum arkadaşlar.
Sen de video çekiyorsun şu an değil mi?
Bakalım ne diyecek, inşallah çekiyordur.
Rakip Ukrayna'nın sayılarıyla başladı. Köşeden hücum ve sayı onların.
Ee, çekiyordur inşallah şu an.
Filenin efeleri sete iyi blok ve manşetlerle tutunmayı başardı.
Video çekiyor. Video çekiyor. Tabii ki de.
Tamam hocam. Ben on üç on iki dakika on üç dakika on üç dakika bir saniyede bitireceğim.
On üçte maçlarla destekleyen milli takımımız seti yirmi beş yirmi üç alarak durumu üç bir yaptı.
Hocam ben on üç on iki dakika on üç dakika on üç dakika bir saniye. Arkadaşlar Türkiye Ukrayna üç gelmiş voleybolda.
Sete benzer
Ukrayna. Ha neyse.
Haydi Umut, haydi Umut.
Arkadaşlar kusura bakmayın ses geliyorsa.
Ne?
Bakın şu an kimse yok.
Hacı alsana, ben bulaşık toplayacağım, makine yapacağım.
Oha! Oo, şöyle, şöyle vuracağım. Hemen. İyi, kontrol et. Vıyım vıyım baba baba baba. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Baba, baba.
başa baş mücadeleye sahne oldu.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Seti yirmi beş on dokuz kazandı.
Aa, vallahi. Uğur ben çok güzel banlandım. Hani sür ben videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar e, on üç dakikalık olmadı, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.